Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İrem. Arkadaşlar bu videomda sizlerle birlikte <laughs> dışarıdayım, yani balkondayım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, bu arada saat yedi sıfır yirmi geçiyor, bakın. Durun bir saniye göstereyim şöyle. İşte bugün arkadaşlar Siri ile konuşacağım. Evet, bugün de başlıktan gördüğünüz gibi Siri ile konuşacağım. Ay ben buradan <laughs> oturamadım. Arkadaşlar her neyse. Ama şu an çok güzel oturdum. <laughs> Neyse videomuza geçelim o zaman. O zaman video. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Hey Siri. Hey.
İyi akşamlar. Nasıl yardımcı olabilirim? Üzgünüm.
Sana da iyi akşamlar Siri.
İyi akşamlar.
Hı. Nasılsın?
İyiyim. Sorduğun için teşekkür ederim.
Bana sormayacak mısın?
Yapamam.
Neden?
Bu soruya bir yanıtım yok. Yardımcı olmamı istediğin başka bir şey var mı?
Var. <laughs>
Ben de öyle düşünmüştüm.
Ben arkadaşlar ben şu an oturamadım. Evet. Hey Siri. Tekerleme söyle. Ben de söylemeye çalışacağım.
Tamam, işte. Al bu takatukaları takatokacıya takatokalatmaya götür.
Ne kadar hızlı söylüyor.
Takatokacı takatokaları takatokalamam derse takatokacıdan takatokaları takatokalatmadan al da gel. Yuhu.
Tamam, ben de söyleyeceğim. Al takı tıkaları takı tıkacıya takı tıkalatmaya götür takı tıkacı takı tıkaları takı tıkaları. <laughs> Kapandı. Hey Siri. Tekerleme söyle. Hı, ben şöyle bir yere oturayım da.
Tamam, işte. Bir berber bir berbere, bre berber, gel beraber bir berber dükkanı açalım demiş.
Aa, deminkine ne oldu?
Başardım.
Ha, böyle daha bir iyi oldu. Oturuyorum ya. Bir berber bir berbere birer berber gel beraber bir berber dükkanı açalım demiş. <laughs> Yapamadım, dur. Nasıl şöyle. <laughs> Ay arkaya düşüyordum oldu Allah.
Evet. Hey Siri tekerleme söyle. Hey Siri tekerleme söyle.
Tamam, buna ne dersin?
O bir kap, şu bir kap, bu bir kap.
O pika, şu kipa, bu kipa. Of, çok zormuş.
<laughs> Neresi zor? En basit şey. O bir kap, şu bir kap, bu bir... <laughs> En basit şeyden ben söyleyemedim arkadaşlar. Neyse dur tekrardan. O bir kap, şu bir... O bir kap, şu bir kap, bu bir kap. Heh. O bir kap, şu bir kap, bu bir kap. Oh be. Siri tekerleme söyle. Ya.
Tamam, buna...
Siri te en zor tekerlemeyi söyle.
Bu, şu anki yet...
Siri tekerleme söyle.
Tamam, işte.
Ya Allah'ım yine mi aynı?
Ne?
Siri tekerleme söyle.
Peki, şunu deneyeyim.
Heh.
Bir dalda bir kar kar, hayır, dalda kartal, dal kartal kar kartal tar.
Ha. Ben de söyleyeceğim arkadaşlar. Bunu ben de söylemiyorum.
Kalkar demek istedim.
Bir bir dalda bir kartal dal tartar kartal karkar.
Olmuyor.
Bir dalda bir kartal dal tartar kartal karkar oldu. Bir dalda bir kartal dal kalkar kartal karkar.
Anladığımdan emin değilim.
Ben de diyemedim. Siri tekerleme söyler misin?
Tamam, buna ne der?
Onu değil <laughs> aldı takıntılı. Ben de diyemedim. Aa yazmıştım.
Bu, şu an...
Siri tekerleme söylesene.
Tamam, bu...
Bunu söylemeyeceksin. Al bu takı tuka takı tukacıya takı tuka atmaya götür. Eğer takı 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 tuka atmamdansa al bu takı tuka takı tukacıdan takı tuka atmadan al da gel. Bunu diyeceksin ya.
Gerçekten mi?
Ana. <laughs> Bak. Al bu takı tuka takı tukacıya takı tuka atmaya götür. Takı tukacıya takı tuka atmamdansa takı tukacıdan takı tuka diyememişim. <laughs> Siri şarkı söyler misin?
Siri şarkı söyler misin?
Siri şarkı söylesene. Kibarlıktan da anlamıyorum.
Siri şarkı söylesene ile.
Siri şarkı söyle.
Madem ısrar ediyorsun. Sabahları erken erken, tarlalarda güneş doğarken, uyanır hep çoluk çocuk.
Trik trak trik trak. Olur mu hiç çalışmamak? Trik trak trik trak.
Ne?
Hey, dur bir saniye.
Madem ısrar ediyoruz. Sabahları erken erken, tarlalarda güneş doğarken uyanır hep çoluk çocuk. Trik trak trik trak olur mu hiç çalışmamak? Trik trak trik trak. Hey dur bir saniye. Bu şarkıdaki bildiğin tekerleme gibi bir şey. Siri bu şarkıdaki bildiğin tekerleme gibi bir şey ama güzelmiş.
Üzgünüm, müziklerinde bildiğin tekerleme.
Bazen gerçekten beynin çalışmıyor.
Anladığımdan emin değilim.
Bazen gerçekten beynin yok.
Anladığımdan emin değilim.
Bazen gerçekten zeka geri şeysin.
Üzgünüm.
Şaka yaptım.
Ha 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 çok komik.
Bence de. <laughs> Bence de. Bence de. <laughs>
Anladığımdan emin değil.
Şaka yaptım.
Ha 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 çok.
Seninle küstüm Siri. Sen bana çok bağırıyorsun.
Tamam.
Şaka yaptım diyecektim, yüzüme <laughs> kapattım. Şaka yaptım. Şaka ya.
Gülmekten devrelerim titredi.
<laughs> Bunu bekliyordum aslında, biliyor musunuz arkadaşlar? Bunun demesini bekliyordum ama demedi yani. Aa, dur dur. Masa sallandı. <laughs> Aynen.
Çok uyumlu birisin.
Thanks.
Sözünü etmeye bile değmez.
İnsan bir rica ederim der.
Anladığımdan emin.
Şaka şaka. Şaka şaka. Şaka lan şaka.
Gerçek bir komedyensin.
Teşekkür ederim.
Teşekkür etmene gerek yok.
Teessüf ederim.
Anladığımdan emin değilim.
Şaka şaka.
Ha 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 çok komik.
Hep şaka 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 dedim yalnız. <laughs> Ee Siri, benim canım çok sıkıldı.
Sıkıntını geçirmek için neler yapabileceğimi bir düşüneyim.
Ne yapabilir misin?
Bu soruya bir yanıtım.
Hem düşüneyim diyorsun hem bir yanıtım yok diyorsun ya.
Anladığımdan emin değilim.
Anlamazsın, yaşın küçük. <laughs> Ya hemen de bozuluyorsun, şaka yaptım şaka.
Gülmekten devrelerim titredi.
Ha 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 ha.
Ha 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 ha.
<laughs> Arkadaşlar. <laughs> Siri. Siri, dediğimi tekrarla.
Ben akıllı bir asistanım, parlak tüyleri olan bir papağan değilim.
Sen yine de tekrarla benim dediklerimi.
Bu soruya bir yanıt.
La ilahe illallah.
Teolojik tartışmalardan uzak durmaya çalışıyorum.
<laughs> Unuttum ben de. Bir saniye. Ben Siri'yi Müslüman yapmaya çalışacağım.
Bu konu
La ilahe illallah Muhammedun Resulullah.
teolojik tartışmalar.
Dediğimi tekrarlar mısın Siri?